İngiltere'de olsanız şu anda, İngiltere'de dişiniz ağrısa size herhalde bir buçuk iki sene sonra falan randevu verirler. Bulabilirseniz o da.
Elma portakal soymamış bir kişinin ilk birinci sınıfta sabunlarla, işte alçılarla bir takım işleri yapmaya başlaması bir şok etkisi yaratıyor.
Sabun yontularına gerçekten çok zorlandım. Çünkü ellerim diğerleri kadar iyi olmamıştı ve sabunla uğraşmaktan gerçekten hiç hoşlanmıyordum.
Öğrencilerimize birebir simülasyonla gerçeğe en yakın şekilde hasta tedavi modelleri sunarak eğitim vermeye çalışıyoruz. Bu amaçla pek çok yeniliği hem takip ediyoruz hem de uyguluyoruz.
Ben beş yaşında dental travma geçirmiştim ve üst ön dişim zarar görmüştü. Sonrasında uzun dönem birçok diş hekimine gittim geldim ve bu mesleği görerek sevdim diyebilirim.
Ankara Üniversite'yi kazandığım için çok memnunum. Gerçekten çok bir üniversite, hocaları çok iyi, eğitim gayet güzel ve genellikle Türkiye'den memnunum.